Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küçük tavşanın yapımını anlatacağım. Haydi gelin başlayalım. Öncelikle ayaklarından başlayalım arkadaşlar. Bütün parçalarını önceden örmüştüm. Şimdi sizlerle beraber birleşimini yapacağız. Aynı renk iple yine ayağını vücuda birleştiriyoruz. İlk ayağı bitirdik. Şimdi diğer ayağa geçiyoruz. Fazla ipini yine ayağımızın içine sokuyorum ki hafif bir yumuşaklık vermesi adına. Silikon biraz fazla olacağı için fazla ip bıraktım. O ipi de ayağın içine geçirerek ayağımıza bir yumuşaklık veriyorum. Ve diğer ayağımdan kalan iple bu ayağı da vücudun gövdesine birleştireceğim arkadaşlar. Evet, fazla ipi sokma işlemim bitti. Şimdi iğnemle, ipliğimle diğer ayağı da öbür ayağın tam karşısına eşit gelecek şekilde birleştiriyorum arkadaşlar gövdeye. Evet, ayağımızı sabitleme işlemim bitti. Şimdi kollara geçiyorum. Gördüğünüz gibi aynı işlemi burada da yapıyorum arkadaşlar. Kollar küçük olduğu için silikon koyarsam fazla gelecek. Bu yüzden fazla ip bıraktım. E, kolu örüp bitirdikten sonra o fazla ipi kolun içine sokarak yumuşaklık veriyorum. Daha sonra kollara ipleri sokma işlemi bitince vücuda birleştirmeye başlayacağım. Evet, ipi sokma işlemim bitti. Şimdi gövdeye, kafanın biraz altına, gövdenin biraz başına yakın bir yerde kollarımızı vücuda birleştiriyorum. Evet, şimdi diğer kola geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde fazla ipi kolun içine sokuyorum. Soktuktan sonra yumuşaklık vererek vücuda, yani gövdeye, diğer kolun tam karşısına denk gelecek şekilde iğne iplikle aynı renk ipte birleştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, kolumuzu birleştirdik. Birazcık şeklimiz belli olmaya başladı. Şirin bir vücudumuz oldu. Şimdi kulaklara geçiyoruz. Yine burada aynı işlemi tekrar ediyoruz. Fazla ipi kulağın içine sokuyoruz. Yumuşaklık veriyoruz. Kulağın içine ip sokma işlemimiz bittikten sonra yine aynı renk iple kafamızın tepesine kulakları dikiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi güzel bir şekilde ipimizi kulağımızın içine soktuk. Hiçbir ip parçası görünmedi ve şimdi kulağımızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, ilk kulağımız bitti. Şimdi ikinci kulağa geçtik. Aynı işlemi yine burada tekrar ediyoruz. Yine fazla ipi kulağın içine sokup yumuşaklık verdikten sonra kulağımıza ip sokma işlemi bitiyor ve dikim aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, kulaklarımız bitti. Şimdi bir kulağımızın önüne kız tavşanımızın fiyonkunu takacağız ve daha bir sevimli hale getireceğiz. Daha önceden örmüştüm fiyonkunu. Şimdi iğneme ipimi geçirip fiyonkumu kulağın önüne bandana olacak şekilde takıyoruz arkadaşlar. Evet, fiyonkumuz da gayet güzel oldu. Şimdi fiyonkumuzdan kalan fazla iple de aynı renk iple, yani turuncumsu bir renk gibi, böyle yavru ağzı gibi, onunla da şirin bir burun yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan fiyonkumuzu sabitleyip ipimizi keseceğiz arkadaşlar.
Evet, burnumuz da fiyonkumuz da gayet güzel oldu. Bayağı belli olmaya başladık. Şimdi gözlere geçeceğiz. Ama şimdiden bile çok şirin oldu ya. Gerçekten çok beğendim. Yani yaptığım her iş yaparken kendim seviyorum ki yani çocukların sevmemesi ne mümkün. <laughs> Evet, şimdi siyah bir iplik aldım. Çift kat yaptım. İpliğimizi, gözlerimi yapıyorum. Gözlerimi daha önceki videolarda anlattım. Tekrardan sormak istedikleriniz olursa yorumlarda sorarsınız. Elimden geldiğince cevaplarım. Siyah ipi iki kat ediyorum. Daha sonra iğnemin üzerine siyah ipi on on beş kere dolayıp yavaş bir şekilde çıkartıyorum. Şu anda da göründüğü gibi çıkardığım ipin içinden iki üç defa geçerek şu anda yapıyorum. iki üç defa geçip o gözlüğü oraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra sabitledikten sonra da ipimi kaybederek keseceğim. Evet, iki gözümü de sabitledim. İplerimi kestim. Çok cici, şirin bir kız oldu. Elbisemi de önceden örmüştüm. Şimdi de elbisemi giydiriyorum bebeğimize. Evet, şimdi elbisemizi de giydik. Tüm detaylarımızla çok güzel bir tavşan kız olduk. Ve makyajımıza geçelim. Yine kahverengi bir farla hem yanakları hem de kulakları güzel bir şekilde makyajımızı yapıp son rötuşlarımızı yapacağız. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip merak ettiklerinizi yorumlarda sorarsanız elimden geldiğince cevaplarım. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.